Dünya gündeminin ilk sıralarında Rusya-Ukrayna savaşı yer alırken benzer bölgesel ve küresel meselelere barış ve müzakere açısından bakma ve çözüm odaklı tartışma ortamı sağlayan Antalya Diplomasisi Forum ve diplomatik gelişmeleri değerlendirmek üzere şimdi Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye gidiyoruz. Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Doktor Ahmet Şahidov bizi bekliyor. Sayın Şahidov, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Emre Bey, hoş bulduk.
Evet, gerçekten diplomasi oldukça yoğun ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da diplomasi trafiği oldukça yoğun. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Antalya'da bütün dünya liderleri toplanmış durumda. Ukrayna ve Rusya krizine ilişkin çözümler aranıyor. Neler söylemek istersiniz? İsterseniz oradan başlayalım. Bu Türkiye açısından nasıl bir öneme sahip diye soruyorum size ilk sorum.
Evet Emre Bey, ben de Bakü'den selamlıyorum tüm izleyicilerimizi. Artık dünya gündeminde Ukrayna-Rusya savaşıdır ve bu savaşı bir an durdurabilecek tek ülke olarak Türkiye görülmektedir ve Antalya Diplomasi Forumu yarın itibaren başlıyor. 3 gün içinde Antalya'da gerçekleşecek. Dünyanın çeşitli ülkelerinden devlet ve hükümet başçıları, Dışişleri Bakanları, siyasetçiler, diplomatlar gelecekler. Azerbaycan da büyük bir heyetle temsil olunacak bu forumda milletvekilleri ve Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in asistanı Hikmet Hacıyev de katılacak. Ve burada tabii ki dünyada barışa, istikrara ulaşmak, özellikle de Ukrayna savaşı ele alınacak ve bu da Türkiye'nin bir növ siyasi, diplomatik yükselişini göstermektedir ki Türkiye bu savaşın ilk gününden taraf tutmadı. Çok başarılı bir dış politika sergiledi. Hem Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü desteklemekle yanı sıra bir NATO ülkesi olarak Rusya'ya karşı bu yaptırımlara katılmamakla aynı zamanda bir tarafsız olduğunu ve her iki savaş tarafını daha çok diyaloga, barışa çağırmak, bir növ barış, sülh ve kucaklayıcı bir politika izledi ki bu da Türkiye'nin kısa bir sürede dünyada bir kez daha siyasi yükselişini göstermiş oldu ve Antalya Diplomasi Forumu'nda da bir kez daha Türkiye'nin önemini yükseltti ve yarın artık NATO Genel Sekreteri Stoltenberg de Antalya'ya gelecek ki tüm gözler artık Antalya'da olacak.
Evet. Evet.
Düşünürəm ki bu süreçte Türkiye ve Türkiye'nin bu Ukrayna savaşını durdurabilmesi için çok önemli fırsatları var, imkanları var. Çünkü hem NATO ülkesidir, hem Ukrayna ile hem Rusya ile çok iyi ilişkileri var ve Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kişisel olarak hem Zelenski ile hem Vladimir Putin ile çok iyi ilişkileri var ki Sayın Erdoğan'ın sözünü her iki ülke liderleri dinleyebilir ve bugün Antalya'da gerçekleşen Kuleba-Lavrov görüşmesi de ben düşünüyorum ki Erdoğan aracılığıyla, vasıtasıyla Putin-Zelenski görüşünün bir hazırlık aşamasıydı diye düşünüyorum.
Bir ön hazırlık değil mi? Ben de öyle görüyorum şayet.
Evet.
Bu tarihi liderlerin görüşmesinden önce bir ön görüşme gerçekleştiriliyor. Hani eksiler, artılar vesaire bunlar herhalde tartılacaktır diye düşünüyorum.
Çünkü iki ülke Dışişleri Bakanları bu savaşta son noktaya koyacak, son sözü söyleyecek kişiler değil. Tabii ki onlar da kendi ülkelerinin cumhurbaşkanlarının talimatları üzerine geldiler. Ama en azı ilk temas baş verdi. Yani savaşın başlamasından 15 gün geçti ve bu 15 günden sonra Batı ülkeleri, Amerika, Avrupa tek taraflı davrandılar. Yani bir tek Ukrayna'nı desteklediler veya diğer ülkeler Rusya'yı destekledi. Bir tek Türkiye'ydi ki hem uluslararası hukuka sadık kalarak, uluslararası ilkelere sadık kalarak Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü desteklemenin yanı sıra bu savaşın bir an içinde durdurulması ve diyaloga başlatılması açısından çok önemli adımlar attı. Hiç tesadüfi değil ki Ukrayna lideri Zelenski de Rusya ile diyalog ve Putin'le kendisi arasında bir buluşmanın mümkün olasına bağlı fikir yürütürken bunun ya İstanbul'da ya Bakü'de olabileceğini söylemişti ki bu da her iki ülkenin Türkiye'ye itibarının, yani inamının gösterişidir. Düşünüyorum ki Dışişleri Bakanları temasta, ilk temasları baş tuttu, gerçekleşti. Artık birbirinin fikirlerini, düşüncelerini öğrenmiş oldular ve sonraki aşamada bu Antalya formunda da biraz daha derin müzakereler baş tutacak ve bundan sonraki görüş iki ülke liderleri arasında Türkiye'de Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vasıtasıyla gerçekleşebilir diye düşünüyorum.
Şimdi Şahidov, şunu da sormak istiyorum. Gerçekten dünyanın bütün liderleri hemen hemen burada. Zira biliyorsunuz dün İsrail Cumhurbaşkanı İshak Herzog gelmişti. Önümüz Pazar günü Mitsotakis gelecek. Yine Antalya Forumu'nda birçok devlet başkanı var. Almanya Başbakanı Schulz da geliyor. Böyle bir Antalya sizce tam bir diplomasinin çekim merkezi haline mi geldi? Zira bu konuda gerçekten eskiden bütün yerler, adresler Cenevre, Brüksel, Soçi gibi yerleri gösterirken ibreler bu sefer de Antalya'yı işaret etti.
Davos'ta, evet.
Sizce artık dünyanın diplomasi tarihinde yeni çekim merkezi Antalya mı diye sormadan edemiyorum.
Çok doğru söylüyorsunuz, katılıyorum. Önceki yıllara baktığımızda adeta Aralık ayında ben hatırlıyorum birkaç defa ben de katıldığım bir Katılımcı olarak Davos Forumu var idi İsviçre'de ve tüm dünya liderleri oraya katılıyordu. Ve Türkiye liderinin Davos'u boykot etmesinden, blok etmesinden sonra artık dünyada yeni bir merkez, siyasi, diplomatik bir merkez aranıyordu ve bu ikinci Antalya Diplomasi Forumu da bu Ukrayna-Rusya savaşı fonunda çok önemli bir tribuna dönüştü ve bu 11-13 Mart tarihlerinde alınacak kararlar, eğer Ukrayna savaşının bir an içinde durdurulması veya en azından bir perspektifte barışa varılması açısından önemli kararlara mekan olarak ev sahipliği yapabilirse, bu Türkiye'nin tek bölgesel değil, dünya siyasetinde yükselişini şartlandırmış olacak ki ve Türkiye dış politikası da, Türkiye devleti de elinde bulunan tüm imkanlardan, fırsatlardan yararlanmaktadır ki bir an içinde bu Ukrayna savaşını durdurabilsin. Yani o yüzden Antalya Forumu'ndan beklentiler çoktu. Hem dünya çapında barışa varılması açısından hem de Türkiye'nin kendi siyasi, iktisadi ve diplomasi karlarının daha da yükselmesi açısından çok önemli sonuçlar bekliyoruz.
Bir sorum daha var. Zira yaklaşık bir saat önce Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın telefon görüşmesi vardı. Gerçekten samimi bir görüşme geçtiğini söyledi Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada. Hatta Joe Biden'ın da açıklamaları, işte iki müttefikimiz Türkiye ile Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la bu bütün savaşın ana unsurunun Rusya olduğunu duyurmak istiyoruz hani kamuoyunun nezdinde şeklinde bir açıklaması vardı. Neler söylemek istersiniz? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçekten birçok, yani bu söz konusu taraflarla diyalogları oldukça iyi. Rusya'yla ilişkilerimiz iyi. Ukrayna'yla da ilişkilerimiz zaten gayet iyi seviyede. Amerika Birleşik Devletleri ile son 5 yıldır özellikle Trump'tan bu yana bir daha belirgin sıkıntılarımız var. Sizce Türkiye'nin diplomasisi, diplomatik nasıl tam böyle kelimeye de şey yapacağım ama tam diplomatik etkisi, etkinliği yeniden mi sizce dizayn ediliyor? Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Aslında Türkiye'nin dünya çapında diplomatik yükselişi, ben söylemeliyim ki 44 günün 2. Karabağ Savaşı'nın ardından daha hızlı şekilde yükselmeye başladı. Çünkü ilk növbədə Bayraktar'ın, Türk yapımı İHA'ların, SİHA'ların gerçek savaş alanında ne kadar etkili olduğunu bir kez daha dünya gördü ve hala Bayraktar'ı araştıran dünya ve Avrupa, özellikle de Batı askeri enstitüleri var, merkezleri var ki bu Bayraktar'ın ne kadar başarılı olduğunu araştırmaya çalışıyorlar ve Ne yazık ki o 44 günlük savaşta Bayraktar'a göre Azerbaycan'ı ve Türkiye'yi sert şekilde eleştiren Batı ülkeleri oldu. Türkiye'ye ambargolar, yaptırımlar uygulayanlar oldu. Ve yine Ukrayna savaşı geldi. Yine Türk yapımı bayraktarların sahada ne kadar başarılı olduğunu görmekteyiz ve bu sefer Türkiye'yi takdir ediyorlar, Türkiye'yi övüyorlar. Türkiye'nin bu böyle diyelim Türk yapımı olan İHA'ların ne kadar başarılı, etkili olduğunu övüyorlar. Bu aslında çifte standartlardı ama olsun. Bu bir taraftan da Türkiye'nin dünyada artan rolünü kabullenmeye başladılar. Ben özellikle Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un hem 44 günü 2. Karabağ Savaşı'nda hem 15. gününü sürdüren bu Ukrayna Savaşı'nda aktif bir rol almaya çalıştığı ama olumsuz olduğunu altını çizmek istiyorum. Yani Emmanuel Macron neredeyse her gün Vladimir Putin'le telefonda buluşuyor, Zelenski ile telefonda buluşuyor.
O uzun masa hikayesini biliyorsunuz değil mi Sayın Şahidov?
Sanki evet zaten yani tabii.
Uzun masa hikayesi. Mesajın ne kadar net olduğu o zaman gerçekten anlaşılmıştı.
Evet. Yani Emmanuel Macron bu iki ülke arasında bir merkez rolünü oynamaya, bir vasıtaçı rolünü oynamaya çalışıyor ama siz uzun masaya dikkat çektiniz. Zaten Putin ona ne kadar önem verdiğini o uzun masada göstermişti zaten. Bu da bir başka bir müzakere konusu olmuştu. Ve bu arada Türkiye'nin de Türkiye'ye gelen İsrail Cumhurbaşkanı'nın ziyareti de hiç tesadüf değil. Yıllardır bu iki ülke arasında soğuk bir ilişkiler olsa da artık İsrail kendisi istiyor. Yani can atıyor. İsrail Cumhurbaşkanı uçağının üzerindeki
Evet, onun sebebi de Doğu Akdeniz'deki çıkış yolu. Artık enerji güvenliği konusunda en belirgin ülke, en güvenilir ülke enerji Türkiye Cumhuriyeti.
evet,
Zira Sayın Şahidov, şuraya da dikkat çekmek istiyorum aslında.
evet.
Sayın Herzog'un Türkiye'ye gelmeden önce Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum kesimini ziyaret edip hemen akabinde Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmesi de bazı şeylerin tesadüf olmadığını gösteriyordur diye düşünüyorum.
Tabii ki onlar da Türkiye'nin, Ankara'nın hassas konularını biliyorlar. Yani Yunanistan'la bağlı, Akdeniz'de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile bağlı konuların ve ne kadar Türkiye için ne kadar hassas olduğunu biliyorlar. Belki de o görüşmelerden sonra Türkiye için iyi görünmek, Türkiye'ye daha pozitif mesajlar vermek için fırsat bulmaktadır ve İsrail Cumhurbaşkanı'nın uçağının üzerindeki mesajlar da aslında Türkiye ile daha iyi ilişkiler kurmak ve daha stratejik ilişkiler kurmak isteğini bir kez daha gösteriyor.
Evet, Türkçe.
Bunu iki ülke liderinin tek be tek yüz yüze görüşmesinde İsrail Cumhurbaşkanı'nın kendisini nasıl böyle davrandığını da nasıl konum aldığı, tavır aldığını da görmekteyiz ve burada tabii ki Ukrayna Savaşı Batı dünyasının özellikle de Avrupa'nın enerji güvenliği için çok büyük sorunlar yaşatmaktadır ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in de özellikle bugün Ankara'nı ziyaret etmesi hem iki ülke arasındaki ilişkileri bir kez daha ele almak Şuşa Beyannamesi'nden sonra, hem de Ukrayna Savaşı'ndan iki ülkenin daha az zararla çıkması ve bunun yanı sıra Avrupa'ya Güney Gaz Koridoru ile Azerbaycan'dan Türkiye'ye, Türkiye'den de Avrupa'ya daha çok gaz ihraç etmesi açısından çok önemliydi. Çünkü bugün Avrupa'da insanlar mavi yanacağa, gaza ihtiyaç var. Büyük zamlar geldi fiyatlarda ki Rusya'dan gaz asıllığını sıfıra indirmek ve alternatif yollar aramak istiyorlar. Bu açıdan Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın önemi artmakta devam ediyor ve hiç tesadüf değil ki Azerbaycan petrolü artık dünya pazarında 140 dolara kadar yükseldi fiyatı ki bu da hem Azerbaycan'ın hem de dolayısıyla Türkiye'nin önemini göstermektedir. Düşünün ki Cumhurbaşkanı Aliyev'in de bu hassas dönemde ve özellikle de Ankara için bu diplomatik trafik yoğunluğu döneminde Ankara'nı bir günlük ziyaret etmesi hem iki ülke arasındaki ilişkileri hem Ukrayna Savaşı'nı hem de bu savaştan nasıl diyelim böyle faydalanıp Avrupa'ya daha çok enerji, gaz, petrol ihraç edebilme fırsatlarını müzakere etmekte. Bunun yanı sıra biliyorsunuz bu Ukrayna savaş çıktıktan sonra Ermenistan'ın bazı ayrılıkçı silahlı güçleri Azerbaycan'a karşı iki ülke sınırında bazı kışkırtmalara başladılar ki belki de bundan faydalanmaya çalışıyorlar ve bu da müzakere olunan bir konulardan biriydi Aliyev Erdoğan arasındaki.
Evet.
Yani mümkün bir yeni savaş demeyelim de yani Azerbaycan'ın antiterör operasyonlara başlaması gündemde olan bir konudu ve bu antiterör operasyonları başlatılırsa Türkiye'nin Azerbaycan'ın yanında olması ve iki ülkenin birlikte istişare halinde hareket etmesi de iki ülke liderleri arasında Ankara'da bugün müzakere olunan konulardan biriydi.
Şunu da sormak istiyorum aslında. Şimdi liderler, daha doğrusu Dışişleri Bakanları görüştü. Lavrov'la Ukrayna Dışişleri Bakanı görüştü.
Evet.
Orada son noktayı liderler koyacak dedi aslında. Görüşmelerden de bazı şifreler var. Hani bir mesajlar var. Sizce önümüzdeki zamanlarda herhangi bir umut, bir ateşkes umudu var mı?
Aslında her iki taraf kendi şartlarını ileri sürmüş oldu. Rusya'nın şartları nedir? Ukrayna NATO ve Avrupa Birliği üyeliğinden vazgeçsin, tarafsız bir ülke olarak bundan sonra hayatına devam etsin, Rusya ile ilişkileri normalleştirsin ve Ukrayna'daki Rus kökenli, Rus dilli nüfusa karşı, vatandaşlara karşı normal siyaset yürütülsün ve Kırım'ın bağımsızlığını, pardon Rusya toprağı olarak tanınsın. Yani bu bugün için Ukrayna tarafından kabul edilmez şarttı. Bir kapitülasyon listesi adlandırdı Kuleba bunu, Lavrov'un şartlarını ve düşünürəm ki o açıdan Rusya yine askeri operasyonları devam ettirmekle Ukrayna'nı daha zor bir köşeye sıkıştırmakla kendi şartlarını kabul etmeye sanki bir mecbur ediyor. Yani Ukrayna bu savaşın daha fazla sürdürülmesi halinde NATO'dan, Avrupa Birliği'nden tabii ki vazgeçmek zorunda kalacak.
Zararlı çıkacak herhalde, değil mi?
Çünkü o güvendiği, inandığı, tabii ki hiçbir destek yok.
Desteği göremedi değil mi Sayın Şahidov? Ne NATO'dan görebildi ne de Avrupa Birliği'nden. Siz neler söylemek istersiniz?
Hiçbir
Bir de bir serzenişi var Sayın Zelenski'nin. Bizi yalnız bıraktınız şeklinde. Hatta sürekli Türkiye Cumhuriyeti kadar güvenilir bir müttefik ülke yoktur şeklinde açıklamaları da var. Hatta bu Türkiye'yi savaşa çekme planı olarak bile uluslararası yani uluslararası uzmanlar tarafından, hatta dış politikacılar tarafından böyle lanse edildi. Siz nasıl bakıyorsunuz bu çağrıya sizce?
Aslında yıllardır bu NATO'nun, Avrupa Birliği'nin Ukrayna yönetimine, Ukrayna halkına bu verdiği umutları gerçek hayatta görmedi. Ukrayna yönetimi, Ukrayna halkı sadece finansal yardımla, bazı askeri araçlarla yardım yetmemez. Yani güçlü Rusya ordusu karşısında Ukrayna'nın bir askeri bir savaş tecrübesi yok. O yüzden savaşın ilk günlerinden artık Rus ordusu, Rus askerleri çeşitli şehirlerin merkezine kadar gelip çıkmışlar. Bugün hemen hemen tüm Ukrayna şehirlerinde Rus askerleri var. Şehir etrafında, şehir merkezlerinde çatışmalar sürmektedir. Ve 15. gündü artık Ukrayna'da savaştır. NATO'dan, Amerika'dan, Avrupa Birliği'nden olası destek sadece o göçmenleri kabul etmek, bazı finansal yardımlar etmek ki bu yeterli sayılamaz. Yani Rusya ile savaşacak güçte değil bugün Ukrayna ordusu. Ve böyle bir daha bir hafta, daha bir 10 gün devam ederse düşünürəm ki Zelenski ya düşecek ya da Rusya'nın şartlarını bu veya diğer şekilde kabul etmeye mecbur olacak ki bu da artık Ukrayna'nın 2014. Yıla kadarki Ukrayna'ya geri dönmesi anlamına geliyor.
Peki
Daha çok Rusya yanlısı.
Ukrayna'nın bölünme riski var mı? Sizce gidişata bakıldığında?
Yani aslında Ukrayna artık de facto bölünmüş. Yani bugün Kırım hakkında artık hiç konuşulmuyor. Kırım Rusya kendi toprağı olarak görmektedir. Şimdi esas konu masa üzerinde Donbas, Donetsk'ti ve Geçen günlerde Zelenski bir basın toplantısında da söyledi ki biz Rusya'yla Kırım ve Donbas konusunu tartışmaya hazırız.
Görüşmeye hazırız demişti.
Yani bu aslında Zelenski'nin umutsuz bir açıklamasıydı. Yani ne NATO'ya ne Avrupa Birliği'ne güveni, inamı kalmadı. Yani Kırım'ı ve Donbas'ı konuşmaya hazırız demesi en iyi halda Ukrayna halkı için, Ukrayna devleti için en iyi halda Kırım'ı tamamen kaybetmek, en kötü halde ise hem Kırım'ı hem Donbas'ı, Donetsk'i ayrıca bir böyle diyelim bağımsız ülke olarak kabul etmek ki bu da artık Ukrayna'nın bölünmesi, parçalanması anlamına geliyor.
Bir de şöyle bir durum var tabii. Avrupa Birliği ve NATO Ukrayna'ya yardım yapacakken silah ve mühimmat vesaire şu anda Ukrayna'nın içi boşalıyor. Binlerce mülteci Polonya sınırında çeşitli yerlere gitti. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Yeni bir mülteci krizi Avrupa'da baş gösterir mi?
Artık başlamış, artık 15. gündü 2,5 milyon Ukraynalı Polonya sınırını geçerek Avrupa'nın çeşitli ülkelerine, şehirlerine yerleşti. Avrupa birkaç yıl bundan önce Suriye krizinde Türkiye'ye verdiği desteği, vaat ettiği desteği tutmadı. Şimdi kendisi o mülteci sorunuyla yüz yüzedir. Bunun yanı sıra Avrupa'da bir de enerji ve gıda güvenliği konusunda da çok büyük problemler var. Yani Almanya'da, Fransa'da ve diğer ülkelerde artık marketlerde bazı gıda ürünleri bulunmamakta ki onlar Rusya'dan ithal ediliyordu. Bugün mavi yanacağın yani gazın fiyatları Avrupa'da neredeyse 5-6 kere yükseldi. Yani bu yılın kış aylarında yani Kasım, Aralık ayında Avrupa ülkeleri bir çözüm bulamazsa daha zor şartlarla yüz yüze kalırlar. Bir de bu Ukrayna'dan gelen göçmenlerin sayı durmadan artıyor. Yani bu savaşın bir an içinde durdurulması aynı zamanda o Avrupa'nın kendi çıkarları için çok önemlidir. Bir de Rusya'ya uygulanan bu yaptırımlar bir bumerang efekti vermektedir. Yani Avrupa şirketleri de Rusya gibi büyük bir pazarda ne kadar para kaybediyorlar veya Rusya'dan ithal edilen bazı enerji, gıda ürünleri bugün Avrupa'da eksik kalıyor ki onlar alternatif pazarlar bulmaya çalışıyorlar.
Aynen.
Yani bu yaptırımlar tek Rusya'yı etkilemiyor. Bu bumerang efekti vererek Avrupa'nın kendisini de etkilemektedir yani.
Çok teşekkür ederiz. Ahmet Şahidov Bakü'den bize bağlandı.
Ben teşekkür ederim.
Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı, kendisine teşekkür ederiz yayınımıza katıldığı için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Devam ediyoruz değerli izleyenler.